Sorularımız var en son. Ee, Elazığ diyeceğim sana.
Aile.
Oradalar mı hala?
Kök. Yani annem babam değil ama babaannem orada.
Büyükler orada yani.
Köküm yani orada.
Gidiyor musun sık sık?
Ee, her bayram olmasa da bir bayramdan bir bayrama ya ben giderim ya Raci. Yani ikisinden birisinde dönüşümlü olarak ya da ikimiz beraber gideriz.
Dönüşümlü olarak gidiyorsunuz. on bir Eylül hayatın dönüm noktası diyelim.
Ee, dönüm noktası, evet, hayatımın dönüm noktalarından biri. Ben de
on bir Eylül'le ilgili belki e, izleyicilerimiz bilmiyordur. Seninle geçen röportajımızda da konuşmuştuk.
evet,
Senin Amerika e, biletini alıp e, bir şekilde Amerika'da yaşamamanı neden olan bir olay aslında.
dönüşüm. Gidemedim. Evet, evet.
Hepimizin bildiği bu terör olayı.
Tamamen oraya yerleşmeyi düşünürken orada yaşıyordum belki de.
Belki de şu anda orada yaşayan Polat Alemdar olmayacaktı belki de. on bir Eylül enteresan bir tarih senin için.
Evet.
Peki Godfather serisi?
O klasik bir şey yani, e, hit bence. E, onu seyret yani takılıp gidiyorum. Şimdi mesela kilitleniyorum hani, e, belki oyunculuğa bakıyorum.
Kilitleniyorsun bir şekilde. Evet.
E, ezberimdir belki de mesela o sözünü şimdi şöyle söyleyeceğini kadar bilirim. Sonrasında e, orada bir şeye takılıyorsunuz, mekana bakıyorsunuz, ışığa bakıyorsunuz. E, başka gözle bakmaya çalışıyorum şimdi, bakıyorum.
Evet. Peki şiir?
Şiir e, sevgili bir şey yani, çok seviyorum şiiri.
En son ne zaman yazdın?
En son bu gazeteyi çıkardığımız zaman e, artık yazı yazmaya başlamıştım orada. Her pazartesi. Sonra yetişemedim. Baktım bir gün karavanda bir şiir yazıverdim. Hemen onu koyalım bari dedim. Sonra öyle e, en son o zaman yazmıştım şiir.
Aklında var mı bir iki mısra yazdıklarından?
E, Aşkın nöbeti tuttu. Gül yüzünü görmedikçe ayılmaz. Ağzım dilini yuttu. Muhabbetin sahtesine açılmaz. Zaman davul senin mekanında, tokmak senin elinde. Mekan hayallerinde, mekan da senin elinde. Sen istediklerinle cirit oyna, ben isteyebileceklerimin sınırında volta atarım boyuna. Aşk sana oyun, bana ibadet. Sesinin sihrine takılmış koyun, bulamaz ülkende bir gülüş saadet.
Aa, çok güzel ya. Çok güzel gerçekten de.
Teşekkür ederim. İşte ben bu şiir kitabını çıkartmıştım yirmi yaşında falan. Adamcağızın biri geldi. Bunu sen mi yazdın dedi. Ben de yirmi yaşında çıkartmıştım.
yirmi yaşında.
Evet dedim. Sen nereden bileceksin bu kelimeleri dedi.
Ama da hakikaten de yani.
Ama ben biliyorum.
Şimdi ben böyle ağzım açık dinledim gerçekten de.
<laughs> Biliyorum dedim. Yok dedi, sen bunu yazmış olamazsın. Sen nereden çaldın dedim.
<laughs> Nereden çaldın diye diyorum.
<laughs> Evet.
Var mı yakında böyle çıkacak şiir kitabı? Birikti mi gene tekrardan?
Ee, yok ama e, dinlence olursa belki e, yani bir aramız olursa o dönemde e, bir şeyler üretmek istiyorum.
Çok güzel ama belki hani bunlar bir şekilde müziklerle, bestelerle de birleştirilip çok güzel şeyler yapılabilir.
Ferhat'a göndermeyi düşünüyorum bir tane.
Vallahi süper olur. Çok güzel olur.
Abla sallama Allah aşkına, yapıştır sinek gibi. Ben de çalgıcıya verilecek kız yok.
Sinemanya cevap arıyor. Türk izleyicisi eyvah eyvah mı diyecek yoksa hani benim Recep'im mi?
Devrim, sinerji, devrim. Konuşma lan.
Recep İvedik serisinin Beher filmiyle üç milyon izleyici sayısını aşan Şahan Gökbakar yine çok iddialı açıklamalarda bulundu. Recep İvedik dörtle kendisine ait olan seyirci rekorunu kıracağını söyleyen Gökbakar laf arasında Cem Yılmaz'a da taş attı.
Cem ve Şahan filan. Şahan Cem. Cem mi Şahan mı?
Cem Yılmaz'ın kapalı gişe oynadığı stand-up gösterisini izlemediğini belirten Şahan Gökbakar, rakibine bence kendisi o işte çok başarılı, onu yapsın, tabii ki sinemada yapsın, filmleri güzel ama o kendi işinde başarılı diye ince bir göndermede bulundu.
Pehlivan, pehlivan.
Oil resting. Oil everywhere.
Kuru kuru olmaz.
Are you French? Ottoman.
Hayranları Recep İvedik'in dördüncü filmini beklerken yedi yüzden fazla salonda gösterime giren Eyvah Eyvah iki, üçüncü haftasında iki buçuk milyon kişi tarafından izlenerek neredeyse Recep'lerin rekorunu yakalayacak duruma geldi.
Boynumu ısırdı, kulağımı ısırdı.
Oğlum neden annen? Lan!
Sinemaya gidiyor musun? E, bir sinema biletlerimiz var.
Sinemaya gidemiyorum.
Gidemiyorsun değil mi?
Evet, gidemiyorum.
<laughs> Niye gidemiyorsun?
Aynen.
Çünkü üstüne atlıyorlar. <laughs> Artık birine belki hediye edersin, bir yakınına.
Teşekkür ederim.
E, Kurtlar Vadisi'ni izlemeyen biri varsa ki kalmamıştır herhalde etrafında ama belki onlar giderler.
Var bazı arkadaşlarım e, şu yoğunluk geçsin de öyle gideyim diyorlar. Çok ilginç. Hani birkaç gün geçsin, çok yoğun çünkü ben ondan sonra gideyim diyorlar ama bir türlü de dinmiyor.
Evet aslında böyle rahat ferah ferah bence de devam edecek gibi zaten sömestrde şu anda devam ediyor.
Yoğunluk devam ediyor. <laughs> İnşallah devam etsin. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz geldiğin için.
Ben teşekkür ediyorum.
Filmin yolu açık olsun.
Sağ olun.
Yeni filmlerde tekrar Polat Alemdar'ın maceralarını izlemek için merakla bekliyoruz.
İzleyelim inşallah.
Teşekkürler.
İnşallah. Sağ olun.
Hey.